Merhaba sevgili arkadaşlar. Güzel bir günden, Ankara'nın soğuk ve güzel bir gününden size merhaba diyorum. Her taraf buğulanmış ve günümüz böyle aydın olsun arkadaşlar. Hepimizin günü aydın olsun. Arkadaşlar bugün ben ne yapıyorum bakın. Evet, aşağı yukarı bir aydır hamur pek yapmıyorum. Yani yaptığım ekmek. Ama bu sefer soğanların içten içe yemiş. Güzel bir soğanlı börek yapayım dedim. Şu kadar bir hamurla. Küçük bir hamurla. Şöyle küçük bir tepsi. Şu şöyle ufak bir tepsi. Evet sevgili arkadaşlarım. Bunu hamurumuzu yoğurduk. Hamurun içinde ne var? Pezileri alalım. Şöyle çevirelim. Şeye. Hamuru elimiz görünsün. Heh. Dur bakayım, daha görünmüyor. Biraz daha geri gitmem gerekiyor. Tamam. Şu bezi alalım. Şunu da şuraya alalım. Arkadaşlar hamurumuz bu kadar. Az. Ne kadar az hamur o kadar iyi. Hamurumuzun içerisinde yarım bardak yulaf. Ondan sonra bir yarım kilodan biraz az tam buğday unu. O yarım bardak kepek var. Tabii korkudan bunları böyle yapıyoruz. Ama ukrasını bu undan yapacağız. Beyaz undan mecburen. Ondan sonra hamurun içerisinde bunlar var işte. Bir tane yumurta demiştim. Un, su, tuz, normal hamur yani. Sadece bir yumurta var içerisinde. O da hamur belki şey değildir. Özlü olmaz, açamam diye bir tane yumurta kırdım. Evet, bakın kaç tane pezi çıktı bu küçük küçük pezilerden. Pezi, pezik pezik diyoruz biz buna. Evet. Bakın 2, 4, 6, 8 tane. Demek ki 4 tane alta, 4 tane üste koyacağız. Evet arkadaşlar, pezilerimizi şöyle alalım ve açmaya başlayalım. Tabii kolay <clears throat> açmak var. Kolay yufka açması var. Bilmem ne var. Her türlü şey var. Ama ben böyle açacağım bu sefer. Tek tek açacağım. Bunu bu şekil açacağım arkadaşlar. İçimizde ne var? İçimizde bayağı bir soğan var. Peyazlık doğranmış soğan var. Ondan sonra aslında bunu peyazlık doğranmış soğan var. Biraz et koyduk içerisine. Kırmızı biber, karabiber. Ondan sonra onu güzelce ocakta kavurduk. İçimizde o var. Arkadaşlar bu şey olduğu için, kepekli un olduğu için biraz özü az. Yine de iyi maşallah var. Şu BİM'den aldığımız un felaket berbat. Yani bunun yine maşallah var. Böyle hızlı hızlı bir şey yapacağız.
Börek yapacağız. İşte kömbe mi börek mi? Böyle yapacağız işte. Evet arkadaşlar. Ne kadar karbonhidrattan kaçayım desen de bazen yapmak zorunda kalıyorsun. Çünkü B vitamini eksikliği oluyor ne yazık ki. O yüzden yapmak zorunda kalıyorsun. Hemen bunu atalım. Böyle. Fazla bile açmışım. Biraz fazla ince açmak istemiyorum. İnce ince. Neden derseniz hani biraz yumuşak olsun. Zaten şey. Hemen aralarına bunun yağ gezdiriyoruz şöyle. Bir yağ gezdiriyoruz. Tamam. Ve içine koyuyoruz. Şöyle içine koyuyoruz. İçi de bu arkadaşlar. Güzel soğanlı soğanlı falan. Kıyma şeydi, kuşbaşlı. Soğanlı ve kuşbaşlı. Böyle koyuyoruz içine, böyle böyle azıcık azıcık atıyoruz böyle. Buna Kürt kömbesi diyorlar arkadaşlar. Kürtler bunu çok severek yerler. Tereyağıyla yaparlar. Tabii benim öyle bir şansım tereyağıyla yapma. Tereyağının olmadığından değil de tereyağıyla yapma şansım maalesef yok. Yani tereyağı biraz kestik yani. Biz pek zaten çok yemeyiz tereyağı. Biraz az yeriz. İkinci yumağımızı alalım. Evet arkadaşlarım. Güzel YouTuber'lar, güzel arkadaşlarım. Lütfen sayfamı beğenin. Hemen hızlı hızlı açmaya devam. Tabii unsuz açılmıyor ne yazık ki. Un atmak zorundasın açarken. Heh. Arkadaşlar ekmek açmak aslında çok kolay. Şöyle şöyle alıyorsun, hemen çeviriyorsun. Yana doğru çevirip şöyle hemen böyle açıyorsun. Şöyle yapıyorsun. Böyle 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 böyle. İkinciyi de açmak üzereyiz. İkincimiz de bitti. Hızlı ekmek açım <laughs> videosu. <laughs> Fazla kenarlara biraz bastırılır. İnce, ortalar biraz şeydir. Çabuk açılır. Onun için kenarlara bastırılır. Tamam. Bitti. İkinci yufkamızı koyuyoruz. Hemen şöyle hızlıca hızlı bir çekim ve hızlı içimize atalım. Karabiber, kırmızı biber, tuz. Şöyle içine böyle bol soğan. Arkadaşlar soğanı biz şeyden almıştık. A101'den. Eşim almış. Ondan sonra bu soğan da şey, ne yazık ki İçinden böyle çürümüş bazıları. Baktım gidiyor elden. Dedim hemen bir bunu kurtaralım. Bayağı bir çürümeye başlamış içten içten. Evet. Arkadaşlar her kata atıyoruz biz. Yani bu soğanı her kata atıyoruz. Soğanlı kuşbaşıyı her kata atıyorsun. Hı. Şimdi şu eklemeli bir şey var. Program var arkadaşlar, sevgili YouTuber'lar. Sevgili dostlarım. Eklemeli bir program var. Onu ben şey yapacağım. Ücretsiz bir geçen öteki telefonuma yüklemiştim. Ondan biraz ekleyebiliyordum. Birbirine ekliyordum videoyu. Mesela kapatıyorum. Mesela ekliyordum. Ama şimdi bu şeyde ekleyemiyoruz. Ne yazık ki bu daha yüklü değil. Bu sefer uzun sürüyor videolarım. Hemen 7 dakika olmuş. 3 tane 3. yufkamızı açıyoruz. Hızlı olmamız gerekiyor. Ekleyemiyorum bunu. Şöyle kenarlara bastırıyoruz. Ondan sonra hemen bunu bunun üstüne atıyoruz. Arkadaşlar. Yılların el alışkanlığı olduğu için hemen hızlı hızlı yapıyoruz işte. Evet. Hiç hayatımda böyle hızlı hızlı <laughs> yapmamıştım. Aslında hepsini birden açsaydım iki peze parçalayıp parçalayıp koydum üstüne. Neyse bu sefer tek tek açalım bakalım. Onun içini koyacağım. İçini koymadım. İkinciyi hemen açayım. Dördüncüyü. Ay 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 yapıştırdık hızlı. Çok fazla hızlı, hız da iyi olmuyor. <laughs> Arkadaşlar şeytan dermiş ki <laughs> öyle derler bayanlar. Ulan dermiş şu ekmeği yırtıyorum yırtıyorum. Bir türlü baş edemiyorum. Hemen geri yapıştırıyorlar. <laughs> O hesap. Biz de hemen yapıştırdık geri. Evet. Şöyle hemen elimiz ayağımıza dolaşıyor hızlı olsun diye. Tamam. Hemen yaraladık. Evet. Heh. Evet sevgili arkadaşlarım. Tamam herhalde bu da oldu. Heh, tamam. Bu da oldu. Tepsimiz küçük çünkü. Ufak tepsi. Kepekli, mepekli. Kepekli, köpekli. <laughs> Kepekli ve tam buğday unuyla yapılan bu şey kömbe arkadaşlar.
Şimdi bu kömbede ben en çok neye dikkat ederim? Kenarlara koymaya. Şöyle kenarlara koyarım hep. Ortaya da korum ama kenarlara daha çok korum. Kenarları yavan kalmasın diye. Tamam, dur, o ötekini de üstüne koyalım. Azıcık yağ atmamız gerekiyor. Çünkü yağ şey şöyle hafif bir yağ atalım. Bu zeytinyağı ve mısır özü yağı ile karışık yapıyoruz. Bak bunu da attık. Hı. Evet arkadaşlarım. Güzel dostlar. Şöyle kenarları da kalın olmasın. Oraya koyalım hemen. Gelelim son dörde. Son dörtlümüze. İlk dörtlüyü bitirdik. Heh. Son dörtlü yufkamız. Heh. Evet. İçi bayağı bol oldu. Bol soğanlı. Normal etli. <laughs> Artık devir idare devri. Arkadaşlar idare etmesen de bu şekilde daha tatlı olur. Normal zamanlarda mesela bile hani eti alabilsen bile aşırı, her şeyin aşırısı iyi değildir. Yani böylesi daha iyidir. Yani böyle yaptığımız şey iş daha iyidir. Evet. Bu da tamam. Şunu da tekrar içi koyalım. Şöyle atıyorum. Bilmiyorum görünüyor mu? Şuradan biraz çekmem gerekiyordur. Şöyle çekeyim. Ha, buradan görünüyor. Şöyle soğanlı. Şöyle kenarlara. Azıcık ortaya. Biraz şu kenarlarına. Bir de bir pırtık de bu kenara. <laughs> Pırtık. Pırtık Malatya ağzı. Ben bunların içinde kala kala Malatyalılar gibi konuşmaya başladım. Pırtık, mırtık. Bir azıcık da oraya, azıcık da buraya. Yani kültürüm bir tuhaf oldu. Dilim ve şivem bir acayip oldu. Gerçekten <laughs> arkadaşlar vallahi inan ki ne türlü ne çeşit konuşacağımı bilemiyorum. Heh. Şimdi tekrar atıyoruz. İçimiz altta iç çok olacak. Üst kısımlara doğru iç azalmış olacak. Evet, 3 tane pezemiz kaldı. O pezeyi bu böreğe koymayacağım. Ne yazık ki bir tane koyacağım. İki tanesini de şöyle yufka gibi pişireceğim. Çünkü fazla oldu. Yeter. İç bitti çünkü. Her kata iç olması gerekiyor. Bunda.
Onu da ekmek yapacağım. İki tane olan bezeyi. Yani 8 tane bu tepsiye fazla geldi. 6 tane yeter. 6 tane şöyle küçük küçük yeter. Bak şöyle küçük küçük. 6 tane yeter. Heh, bulaştırdık oraya. Evet, bu bir taneyi de açayım. Üst kata. O bir iki tanesi. Şu iki tanem kaldı. Bunları koymayacağım. Onları ekmek yapacağım. Yanmaz tavada. Zaten kepekli, bol kepekli zaten. Ve şey unu. İki tane ekmek yapacağım onu. Heh. Bu kapak. Hemencecik. Bunu da böyle şey yapıyoruz. Arkadaşlar her şeyin içine tarçın koyasım geliyor. Şekerim çıkmasın diye. Vallahi billahi. Ya bulgurda şey var. Bulgurda da var. Her şeyde var. Ne yapacağım? Ne yiyeceğini şaşırıyorsun. Yani sebzeye çok yükleniyorum ama hani baktım benim bey akşam çayla şöyle böyle acılı macılı böyle krakerlerden falan yemeye başladı. Demek ki dedim adamcağızın ihtiyacı var. Neyse bugün bu soğanı da değerlendirmiş oluruz. Evet, bitti. Böreğimiz bitti. Bakayım, hay maşallah 13 dakika. İyi, güzel. 13 dakikada böreği açtık. Evet, şimdi bunun üstünü kapatıyoruz. Arkadaşlar bunun üzerine şey konmaz. Aslında yumurta kırmazlar. Yani yumurtalı olmaz bunun üzeri. Böyle sade yaparlar. Ama ben kırsam mı diye düşünüyorum şimdi. Böyle sade yaparlar. Üzerine az bir şey tereyağı koysak tereyağı bizi boğar mı, bozar mı? Birazcık yumurta kıralım arkadaşlar. Tereyağı koymayalım sevgili YouTuber'lar. Bir tane yumurta kırmak daha iyi. Bunun üstüne yumurta kırılmaz. Bu kömbenin üzerine yumurta kırılmaz. Bak ama ben kırıyorum. Neden kırılmaz? Bunun üzerine. Çünkü bu kömbe sade yapılır. İki sac arasında pişirilip ve şey yapılır. Biraz yağını dokundururlar şöyle. Yeter, biz de dokundurduk bayağı. Elimi yıkayayım hemen. Evet arkadaşlar, 13 dakikada bir tepsi börek. Heh. Şimdi bunu fırına atıyoruz. Önce bir keselim değil mi? Keselim. Vallahi arkadaşlar şu ekleme video eklemeli şeyi var ya. Onu şunu alalım da tepsinin dibi yanmasın. Eklemeli olan aslında o ikisini de koyabilirmişiz. Çok fazla aşırı da kalın olmadı. Ama yeter bize, ne olacak sanki. Kepekli, yulaflı Şeker hastaları buraya. <laughs> Börek. Bundan sonra asla benim evime beyaz un girmeyecek. Bu beyaz un son. Zaten o beyaz unla ben börek falan yapamıyorum. Böyle uhra işte bazı şeylere ekmeklerin içine katıyorum. Neden yapamıyorum arkadaşlar biliyor musunuz? Onunla. Çünkü BİM'in o aldık unu yazdan. O zaman şekerim çok yüksek değildi. Ve ne yazık ki evet eserimiz bunu kıpkırmızı düşünün diyormuşum. Ne düşüneceksiniz arkadaşlar, işte ekleyemiyorum. Neyse ikinci videoda bir videoda piştikten sonra bir çeker kısacıkça atarım. İşte şimdi öyle yapınca da olmuyor. Evet 18 dakikada bakayım kaç dakikada, 16 dakikada bir tepsi börek. Tabii her şeyi hazırladık, açtık. Açması 15 dakika sürdü. Bir saatte gevezelik yaptığımız için. Şimdi fırını açıyoruz. Açıyoruz ve fırına atıyoruz. Aslında bunun daha kolay basit yolları var. Ben daha önceki videolarımda gösterdim. Ama şey yapamazsınız. Çarşaf böreği yapamazsınız. Neden yapamazsınız? Çarşaf böreğinin özlü bir undan olması gerekiyor. Ondan dolayı çarşaf böreği yapamazsınız. Evet. İki tane de şöyle şey yapayım. Şunu alayım kenara. Bunu. İki tane de ekmek yapayım. Arkadaşlar onu da açtığımı görün. İki tane ekmek. Bundan ince ince ekmek yapayım. Kepekli ekmek olsun. Şöyle. Elimi de nemlendirdim. Börek işi tamam. Kepekli ekmek olsun iki tane de. Ya da şurada bir şey vardı. Pazardan bir peynir almıştım. O peynir de çok tuzlu gerçi de buna koysam yenir mi ki? Neyse onu koymayayım, ekmek yapayım. Onu koysam mı koymasam o peynir koysam peynirden kurtulmuş olur. Çok güzel bir peynir değil. Çok aşırı yağsız bir peynir. Evet bu şeyde yanmaz tavada bu kadarcık ancak. Yanmaz yapışmaz tavada. Şu kadar yeter. Biraz kalın bir şepit, şepit derler buna. Heh. Ekmek oluyor ya. Şu bıçağı alalım. Bir yerlerimize gelmesin. Evet güzel arkadaşlarım. Hızlı aslında ben var ya <laughs> çok felaket hamur işi yaparım ama ah şeker. Bu kiloları biz boşa almadık yani. <laughs> Şeker şeker. Bu şekeri düşüreceğim. Çok kararlıyım. Bundan kurtulacağım. Çok kararlıyım. Bu kepeksiz asla yok ve fazla yemek yok. Fazla yemek yani fazla yemeyeceğim. Böyle açtığıma bakmayın siz benim. Daha o yaptığım ekmekten bir ton var. Geçenlerde yaptım ya, paylaştım. Ondan bir ton var daha. Evet bu da böyle iki tane ekmek oldu. Şimdi bunu şuraları alalım, temizleyelim.
Heh, şöyle uhra burada arttı. Şu uhrayı alalım şuradan. Şöyle temiz yerden. Ha, tamam. Burası bitti. Bunu kaldırıyoruz. Yerine. Kaldırıyoruz yerine. Ve elimizi yıkıyoruz. Size veda ediyoruz. Güzel arkadaşlarım. Biricik arkadaşlarım. Youtuberlar. Sevgili güzel insanlar. Dur şey ne diyorlar? Kız anam, kız anam, ben sizi seviyorum kız. Kız ben sizi çok seviyorum ay. Beğenin. Hayır arkadaşlar, öyle bir şey yok. Ben sizi seviyorum. İnsanların hepsini seviyorum ama böyle hani yapıyorlar ya bazı kanallarda. Kız ne olur anam ne olur. <laughs> Nasıl olsa bu kanal büyüyecek, inanıyorum. Ben hayalimi gerçekleştiriyorum. Bu benim hayalimdi. İster beğenin ister beğenmeyin. Canınız sağ olsun. Bakın bir de size karlı bir Ankara günü. Son. Gördünüz mü? <laughs> Geçen gece çekmiştim. Bu videoyu herkes izliyor biliyorum. Çünkü şeyim izleme sayım 1000'i geçmiş. Çok mutluyum yani. Onu görünce çok sevindim. Bana bir şevk geldi. Hadi hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Beğeni yapmayı unutmayın. En yakın dostlarım. En yakın arkadaşlar. Videomu beğenmezseniz sizi öperim. <laughs> Güzel arkadaşlarım, hoşça kalın.